İyi günler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde pah kırma ve köşe yuvarlatma komutlarından bahsedeceğiz. Yani diğer C A D programlarında olan genellikle isimleri fillet ve chamfer olan komutlardan bahsedeceğiz. Tabii bu komutları yine bir örnek üzerinde göstereceğim. Bu yüzden kendimize basit bir çizim yapalım. Örneğin bir dikdörtgen yükseltelim. View'dan izometriye gelelim. Direct Sketch'ten Finish Sketch deyip Feature araç çubuğundan da Extrude komutunu uyguladığımızda elimizde çok basit bir dikdörtgen var. E, bu kadar olması şimdilik yeterli. Bugün bahsedeceğimiz komut yine Feature araç çubuğunun altında Edge Blend olarak bulunuyor. Hemen altında da Chamfer komutu var. Eğer burada yoksa bu araç çubuğunun en sağ tarafındaki bu butona tıklayıp Add or Remove Button kısmına geçtiğimizde gördüğünüz gibi oldukça fazla butonumuz var. İstediğimizi ekleyip çıkartabiliriz. Butonumuz gördüğünüz gibi burada ismi Edge Blend. Peki ne işe yarar bu Edge Blend? Kısaca size neyden bahsettiğimi göstereyim. Bir köşeye tıkladığımızda Apply dersek gördüğünüz gibi bu köşeye bir kavis verdi. Onu yuvarladı. Bugünkü komutlarımız bunun nasıl yapıldığı ile ilgili. Tekrar Edge Blend'e geliyorum. Ve bu komutun başlangıcında Select Edge kısmında benden bir çizgi, daha doğrusu bir kenar seçmemi istiyor. Gördüğünüz gibi yuvarlatmak istediğim kenarı seçtiğimde bana bir ön izleme de veriyor. Tabii ön izleme vermesi için en altta bulunan Preview sekmesinde Preview komutunun açık olması gerekmektedir. Yoksa ön izlemeyi göremeyiz. Bunun açık olduğunu varsayarsak elimizde yine dinamik bir komut var. İstediğimiz gibi oklardan tutup sürükleyebiliriz. Buradaki kısımdan radius'u belirleyebiliriz. Veya buradan radius'u belirleyebiliriz. Bunlar oldukça basit. Peki bu komutla sadece bir kenarı mı yuvarlatabiliriz? Hayır. İstediğimiz kadar kenarı uygun olduğu sürece yuvarlatabiliriz. Gördüğünüz gibi apply dersem üç kenarı birden yuvarlatmış olacağım. Tekrar komuta geçtiğimizde burada daha açılmayan Add New Set kısmı vardır. Bir komutun içinde birden farklı ölçüler vermemiz gerekiyorsa Add New Set kısmını kullanabiliriz. Örneğin bu kenara on milimetre radius verdik. Fakat bu kenarı yuvarlatmak istiyoruz. Bunu da on iki milimetre ile ya da on beş milimetre ile yuvarlatmak istiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Add New Set kısmında ufak bir buton vardır gördüğünüz gibi. Bu butona tıklayıp artık yeni bir kenar seçtiğimizde onu istediğimiz değere kavuşturabiliriz. İster on beş milimetre, ister beş milimetre, istediğimiz şekilde yapabiliriz. Apply dediğimizde gördüğünüz gibi bu kısım on milimetre ile yuvarlatıldı. Bu kısım ise on beş milimetre ile yuvarlatıldı. C T R L Z yapıp tekrar geri alıyorum. Şimdi komutumuzda ikinci kısma geçelim. Edge Blend'e tekrar tıklıyoruz.
Bakın az önce gösterdiğimiz komut, örneğin apply dediğimde bütün kenarı doğrusal olarak yuvarlıyordu. Yani bu kenar başından sonuna kadar on milimetre yarıçapında yuvarlandı. Hiçbir yerinde bir değişiklik yok. C T R L Z yapıp geri geliyoruz ve tekrar Edge Blend'e giriyoruz. Şimdi ikinci komutumuz bunu değiştirmemizi sağlar. Ee, bakın nokta seçerek yapabiliyoruz. Ben bu kısmı on beş milimetre genişliğinde açmak istiyorum. Bu kısmı biraz daha küçük açmak istiyorum. Diyelim ki bu kısmı da yine fazla açmak istiyorum. İşte bunu yapmak için Edge to Blend komutunda ikinci kısmı kullanabiliriz. Nokta seçerek istediğimiz kadar nokta atayabiliriz. İstediğimiz gibi Apply dediğimizde gördüğünüz gibi artık yuvarlatma öncekinden tamamen farklı ve doğrusal değil. Yine bu komut üzerinde açılan seçeneklerden bahsedecek olursak, örnek olarak birkaç tane buralara noktalar koyalım ve bunları genişletelim. Bazılarını da ufaltalım. Örneğin burada yüzde arc length kısmı vardır. Ve bu ne işe yarar? Baştaki nokta için düşünecek olursak arc length'i yüzde yüzdür. Yüzde olarak hesapladığı için bu komutta yüzde yüz bu kısmı, yani en köşe noktayı, yüzde sıfır ise bu köşe noktayı ifade eder. Biz yüzde elli dediğimizde parçanın tam ortasına gelecektir. yetmiş beş, yirmi beş diye istediğimiz kısma koyabiliriz. sıfır dediğimizde en sağa, yüz dediğimizde en sola geçecektir. E, arc length kısmı da böyledir. E, yüzde arc length kısmı böyledir. Yüzdesiz olan arc length'e geldiğimizde ise örneğin tıklayalım. Bu nokta için bahsettiğimizde yine aynı şekilde buranın altmış ikinci milimetre olduğundan ve en sağ tarafın buranın ise sıfırıncı milimetre olduğundan bahseder bize. altmış iki milimetre bizim için yüzde yüz, sıfır milimetre yine bizim için yüzde sıfırdır. Bunu göz önünde bulundurarak istediğimiz şekle sokabiliriz parçamızı. Yine C T R Z yapıyorum ve üçüncü kısma geçeceğim. Üçüncü kısımda işlem yapabilmem için üç kenarın birden seçilmesi gerekiyor. Yani bize üç kenarın kesiştiği bir nokta vermesi gerekiyor. Daha sonra üç noktanın kesiştiği bir yer varsa Corner Setback seçeneğine gelip o üç köşe noktasının birleştiği noktayı seçersek gördüğünüz gibi bize yeni vektörler verecektir ve bu vektörler üzerinde istediğimiz gibi ayarlamalar yapabiliriz. İstediğimiz köşeye çekip bırakabiliriz. İstediğimiz gibi açabiliriz. Bakın apply dediğimde böyle bir şekil çıkacaktır karşımıza. Peki normal yapsaydık ne olacaktı? Bu üç kenarı seçip sadece apply deseydim bu şekilde olacaktı. Fakat gördüğünüz gibi bu komut daha da ayrıntılı şekil çizmemize yarıyor. İstediğimiz gibi uzatabiliyoruz.
Yine listleri zaten görmüşsünüzdür. Dikkatinizi çekmiştir. Listlerden istediğimiz okun nerede olduğunu, ne kadar başlangıçtan ne kadar milimetre uzakta olduğunu görebiliriz ve onları istediğimiz gibi bu noktadan da ayarlayabiliriz. Buradan çekip dinamik olarak da ayarlayabiliriz. Corner setback özelliği bu işe yarar. Bunun dışında dördüncü kısmımız Stop Short of Corner kısmıdır. Buna geçecek olursak yine bir kenar seçtiğimizi varsayalım. Ve Corner Setback seçeneğine gelelim. Corner Setback seçeneği, eğer biz sadece kenar seçmişsek kenar gördüğünüz gibi tamamen baştan sona kadar yuvarlatılacaktır. Fakat biz bütün kenarın yuvarlatılmasını istemiyorsak Stop Short of Corner seçeneğine gelip bir nokta seçeriz ve bunu istediğimiz gibi sağa sola oynatabiliriz. Gördüğünüz gibi başlangıç ve bitiş noktasını bu şekilde değiştirebiliriz. Ve yine radius'ını ayarlayabiliriz. Bu kısımdan arc length'ini ya da yüzdesini ayarlayabiliriz. Örneğin arc length sıfır dediğimizde en köşeye kadar gider. Sıfırı orasıdır çünkü. on beş dediğimizde yine eski kısmına döner veya biz bunu dinamik olarak oklar yardımıyla ilerletebiliriz. Apply dediğimizde böyle bir şekil meydana gelir. Tekrar C T R L Z diyorum ve tekrar komutuma giriyorum. Arkadaşlar, bu komutları istediğimiz gibi kullanabiliriz. Hepsini tek tek kullanmamıza gerek yok. İstersek ikisini, üçünü bir arada kullanabiliriz. İstediğimiz gibi şekiller verebiliriz. Tamamen bizim inisiyatifimizde. Her şeyini ayarlayıp ilginç ilginç şekiller ortaya çıkarabiliriz tabii ki. Bakın, biraz değiştirmeye çalışacağım. Bütün komutları kullanmak adına. İkinciyi de kullandık. Üçüncü komutumuzu da kullanalım. Hatta dördüncü komutumuzu da kullanalım. Gördüğünüz gibi bütün komutları bir arada kullanabiliyoruz. Bunun dışında bahsetmediğim e, komutumuz chamfer. Chamfer komutumuz Edge Blend komutunun altında chamfer olarak bulunmaktadır. Yine başta bahsettiğim gibi bu kısımdan da bulabilirsiniz chamfer'ı. Şurada. E, chamfer'a tıkladığımızda bahsettiğimiz pah kırma olayı chamfer komutuyla alakalıdır. Bize istediğimiz cismin köşesini bu şekilde kırabilir. Bu tabii ki dairesel değildir. Bu tamamen doğrusaldır.
Bu komutun özelliklerinden bahsedecek olursak üç türlüsü vardır. Simetrik, asimetrik ve offset and angle seçeneği. Simetriye bastığımızda gördüğünüz gibi iki kısmı da aynı oranda büyütür veya küçültür. E, asimetriye geldiğimizde iki taraftan da ayrı ayrı pah kırabiliriz. Örneğin burası bu kadarken burasını bu kadar yapabiliriz. Yine gayet basit seçenekler. Tamamen bizim elimizde olan şeyler. Gördüğünüz gibi. Üçüncü kısım Offset and Angle kısmı. Buradan değer, bir de açı belirtebiliriz. Buraya bir uzunluk, distance kısmından uzunluk verip bu kısmı da açı ile belirtebiliriz. Ne kadar uzun olacağını. Eğer açıyı buradan vermek istemiyorsak reverse direction'a, şuradaki butona reverse direction'a basarak bu sefer distance'ı yukarıdan verip açıyı aşağı taraftan ayarlayabiliriz. Chamfer Edge Blend'e göre daha kısa ve daha kolay bir komut. Örnek üzerinde denerseniz hemen fark edeceksiniz zaten. E bu komutlar hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bugünlük beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.